Sevgiye aç mısınız?
Evet.
Yoksa hiç aşkı tatmadınız mı?
Aşk. Ne demek ki o?
Kocamı arıyorsunuz.
Evet.
Hanımlar, hiç umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü erkekler hakkında öğrenmek istediğiniz her şey bu kitapta. Artık çaresiz değilsiniz hanımlar. Kitabımı alan herkese acil danışma hattımızdan ücretsiz telefon hakkı da hediye.
Wow, bayıldım. Elimden bırakamadım. Bu kitabı okumayana aşk olsun.
İddia ediyorum. Erkekler köpeğiniz. Bu kitap ise aşk rehberiniz olacak. Aşk olsun. Günaydın hanımlar. Dilekçim, yüzüğün ücretinde Sema Hanım'ın faturasını ekle.
Tamam Ozan Bey.
Tamam. En çaresizi yolla içeri. Hanımlar unutmayın, acı yok. Acı yok. Güzel. Hoş geldiniz. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size?
Bu adamı öldürmenizi istiyorum.
Öldürmemi mi? Yanlış geldiniz. Bu işlere bizim üst kat bakıyor. <laughs> Takılıyorum, takılıyorum. Ya bir dakika ağlamayın. Sakin olun. Sorması ayıptır bu. Elinizdekiler ne?
Düğünde takılan altınlar.
Altınlar. Bir dakika dur, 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 dur. Dur. Çok özür dilerim ya. Bu herif size ne yaptı?
Kalbimi kırdı.
O zaman tam yerindesiniz hanımefendi. Oturun lütfen şöyle. Oturun, sakin olun. Arkanıza yaslanın, rahat olun. Aşk acısı mı çekiyorsunuz? İntikam mı almak istiyorsunuz?
Kara büyü mü yapıyorsunuz yoksa?
Hacı Hoca ile bu işler olsaydı erkeklerin hepsinin çükülüşkosu pat düşerdi.
<laughs> O da doğru.
Ha şöyle gülün ya. Peki size yaşattığı acıyı ona tattırmak ister misiniz? Güzel. O zaman ona hayatının aşkını tattıracağız. Ayakları yerden kesilecek. Hop vallahi bir tarafları tavana vuracak, yüreği pırpır edecek. Sonra kalbine giden aşk vanasını bir keseceğiz. Sönmüş balona dönecek vallahi herif.
Peki gözyaşlarını getirebilir misiniz bana?
Gözyaşlarını. Güzel getiririm. Kaçlık şişelerde istersiniz? <laughs> Damacanaya kadar yolu var. Ödeme bu yani. Güzel, peki. Peki. Arayacağım ben sizi. Güle güle, güle güle. İyi günler. Kolay gelsin.
Aslı Hanım dosyası kontrol için geldi.
Güzel çağır gelsin. Şurada kasaya koy. Koy.
Hanımefendi lütfen sıranızı bekleyin.
Yalnız benim işim acil tatlım. Ama tatlım.
Ne oldu?
Hanımefendi.
Ne oluyor? Tamam.
Ay çok şeker bir kızmış Ozan Bey.
Buyurun, buyurun efendim. Oturun, buyurun, buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Caner biriyle çıkmaya başlamış.
Caner kim?
Aa, eski sevgilim.
Eski sevgilisi. Tamam, peki. Şimdi biraz sakin oluyoruz. Derin derin nefes alıyoruz. Güzel. İsminiz?
Ceyda.
Güzel, ben de Ozan, memnun oldum efendim.
Memnun oldum. Eşeklik ettim ben Ozan Bey.
Estağfurullah.
Özür dilemeye diye aradım. Barışalım mı diyecektim, yeniden görüşelim mi, yeniden başlayalım mı diyecektim. Ne dedi?
Ne dedi?
Biriyle beraberim dedi.
<laughs> Kuş uçtu yani.
Nereye uçuyor ya? Uçamaz, kaçamaz kuş benim kuşum.
Evet. <clears throat>
O kadını bırakıp bana geri dönmeli. Mesela yarın iki medeni insan gibi yemeğe çıkıyoruz. Ben dedim. Sevgililerimizle yemeğe çıkalım dedim. Çok orijinalim çünkü.
Değil mi?
Neyi kaybettiğini görmeli Ozan Bey. O yüzden bana hemen bir erkek lazım.
Peki. Şimdi Ceyda Hanım, sizi kıskanmasını sağlayacak yeni erkek arkadaşınızı bu katalogdan bulabilirsiniz. Hepsi işin ustasıdır.
En pahalısı olsun. Hatta ben sizi istiyorum.
<laughs> Ya bu pek mümkün değil. Yani tahmin edersiniz ki bu aralar yoğunum, işlerim çok yoğun yani.
Aa, Ozan Bey. Caner'in beni kıskanmasını sağlamanız çok zor olmasa gerek.
Evet.
İsterseniz ben düşünmenize yardımcı olayım. Caner'in bana tekrar aşkım demesini istiyorum. Eminim yarın akşam bir işiniz yoktur.
Ya maalesef yarın akşamki bütün randevularım şu anda iptal olmuş durumda. Evet efendim, kaçta buluşuyoruz?
7'de beni alırsanız sevinirim.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.